Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Taha. Ey Muhammed! Kur'an'ı sana sıkıntıya düşesin diye indirmedik. Ancak Allah'tan korkan kimse için bir öğüt olarak indirdik. Yeri ve yüce gökleri yaratanın katından yavaş yavaş bir indirilişle onu indirdik. O Rahman, kudret ve hakimiyetiyle arşa hakim oldu. Bütün göklerde olanlar, bütün yerdekiler, bu ikisi arasında ve toprağın altında bulunanlar O'nundur. Sen Allah'a ettiğin dua ve zikirle sesini yükseltirsen bil ki Allah bundan müstağnidir. Çünkü O şüphesiz gizliyi de gizlinin gizlisini de bilir. Allah odur ki kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. En güzel isimler O'nundur. Musa'nın başından geçen hayat hikayesi sana geldi mi? Hani o bir ateş görmüştü de ailesine yerinizde durun, benim gözüme bir ateş ilişti, belki size bir kor getiririm yahut ateşin yanında bir yol gösterici bulurum demişti. Ateşe vardığı zaman şöyle çağrıldı. Ey Musa! Ben şüphesiz senin Rabbinim. Hemen ayakkabılarını çıkar. Çünkü sen kutsal bir vadi olan Tuva'dasın. Ben seni seçtim. Şimdi sana vahyolunacak şeyleri dinle. Şüphesiz ben Allah'ım. Benden başka hiçbir ilah yoktur. Onun için bana kulluk et ve beni anmak için namaz kıl. Çünkü kıyamet muhakkak gelecektir. Onun vaktini gizli tutuyorum ki herkes yaptığının karşılığını görsün. Sakın kıyamete inanmayıp kendi heva ve hevesine uyan kimse seni ona iman etmekten alıkoymasın. Sonra helak olursun. Ey Musa! Sağ elindeki nedir? Musa dedi, o benim asam, değneğimdir. Ona dayanırım. Onunla davarlarıma yaprak silkerim ve onda başka hacetlerim, faydalanacağım şeyler de var. Allah, ey Musa, onu yere bırak dedi. Musa da onu bıraktı. Bir de ne görsün, o bir yılan olmuş koşuyor. Allah buyurdu ki, tut onu, korkma. Biz onu yine eski durumuna çevireceğiz. Bir de diğer bir mucize olmak üzere elini koynuna koy ki kusursuz bembeyaz çıksın. Bunları sana en büyük mucizelerimizden bir kısmını gösterelim diye yaptık. Firavun'a git, çünkü o hakikaten azdı.
Musa dedi ki, ey Rabbim, benim göğsüme genişlik ver, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Bir de bana ailemden bir vezir ver, kardeşim Harun'u ver, onunla arkamı kuvvetlendir. Elçilik işimde onu bana ortak et. Ki seni çok tesbih edelim, seni çok analım. Şüphe yok ki sen bizi görüp duruyorsun. Allah buyurdu, ey Musa, dilediğin şeyler sana verildi. Andolsun biz sana diğer bir defa daha ihsan etmiştik. Hani bir vakit ilham edilmesi gereken, ancak ilham ile bilinebilen şu ilhamı annene verdik. Onu Musa'yı tabut içine koy da denize bırak. Denizle onu sahile atsın. Onu hem bana düşman hem ona düşman olan biri alsın. Bir de benim gözetimim altında yetiştirilmen için üzerine katımdan bir sevgi bırakmıştım. Ey Musa! Hani kız kardeşin Firavun'un sarayına giderek ona bakacak birini size buluvereyim mi diyordu. Böylece seni tekrar annene verdik ki gözü aydın olsun da kederlenmesin. Hem sen bir adam öldürdün de seni gamdan kurtardık. Seni çeşitli musibetlerle imtihan ettik. Bu sebeple yıllarca Medyen halkı içinde kaldın. Sonra ey Musa, belli bir çağa peygamberlik görevini yüklenecek bir yaşa geldin. Ben seni kendime peygamber seçtim. Sen kardeşinle birlikte mucizelerimle git. İkiniz de beni anmakta gevşeklik etmeyin. Firavun'a gidin çünkü o gerçekten azdı. Varın da ona yumuşak söz söyleyin. Olur ki öğüt dinler yahut korkar. Musa ile Harun, Rabbimiz onun bize kötülük yapmasından veya azgınlığını artırmasından korkarız dediler. Allah buyurdu ki, korkmayın, zira ben sizinle beraberim, işitir ve görürüm. Hemen gidin de Firavun'a deyin ki, biz Rabbinin sana gönderilen elçileriyiz. Artık İsrailoğullarını bizimle gönder. Onlara azap etme. Biz sana Rabbinden bir mucize ile geldik. Selam doğru yolda gidenleredir. Bize kesin olarak vahyolundu ki, azap şüphesiz gerçeği inkar edip ona sırt çevirenleredir. Firavun, ey Musa, sizin Rabbiniz kimdir dedi. Musa, bizim Rabbimiz her şeye şeklini veren, sonra da yolunu gösterendir dedi. Firavun, öyleyse geçmiş asırlardaki insanların durumu nedir dedi.
Musa dedi ki, onların bilgisi Rabbimin katında bir kitapta yazılıdır. Rabbim yanlış yapmaz ve unutmaz. Yeryüzünü sizin için bir döşek yapan, oradan sizin için yollar açan ve gökten bir su indiren O'dur. İşte biz o su ile türlü türlü bitkilerden çiftler çıkardık. Hem siz yiyin hem de hayvanlarınızı otlatın. Akıl sahipleri için bunda nice ibretler vardır. Sizi yerden, topraktan yarattık. Yine ölümünüzden sonra ona döndüreceğiz. Hem de ondan sizi bir kere daha çıkaracağız. Andolsun ki biz Firavun'a mucizelerimizin hepsini gösterdik. Böyleyken o yine onları yalan sayıp kabulden çekindi. Firavun Musa'ya şöyle dedi: Ey Musa! Sen sihrinle bizi yerimizden çıkarmak için mi geldin? O halde biz de senin sihrin gibi bir sihirle sana geleceğiz. Karşına çıkacağız. Şimdi bizimle senin aranda bir vakit ve buluşma yeri tayin et. Ki ne senin ne bizim caymayacağımız uygun bir yer olsun. Musa, sizinle buluşma zamanı süs bayramı günü ve insanların toplanacağı kuşluk vaktidir dedi. Bunun üzerine Firavun döndü ve gitti. Bütün hile vasıtalarını topladıktan sonra geldi. Musa onlara dedi ki, yazıklar olsun size. Allah'a yalan uydurmayın. Sonra bir azab ile kökünüzü keser. Gerçekten Allah'a iftira eden hüsrana uğramıştır. Sihirbazlar aralarında işlerini tartıştılar ve konuşmalarını gizli tuttular. Sihirbazlar daha sonra Musa ve Harun'u göstererek şöyle dediler: Bu ikisi muhakkak sihirbazdır. Büyüleriyle sizi yurdunuzdan çıkarmak ve de örnek dininizi yok etmek istiyorlar. Onun için bütün tuzaklarınızı bir araya getirin. Sonra hep bir sıra halinde gelin. Bugün üstün gelen muhakkak zafer kazanmıştır. Sihirbazlar, ey Musa, ya sen at yahut ilk atan biz olalım dediler. Musa dedi ki, hayır siz atın. Bir de ne görsün, onların ipleri ve değnekleri yaptıkları sihirden ötürü kendisine sanki yürüyorlarmış gibi geldi. Bu yüzden Musa içinde bir korku hissetti. Biz dedik ki, korkma, çünkü sen muhakkak üstünsün, galip geleceksin. Sağ elindekini atıver. O, onların yaptıklarını yutar. Çünkü onların yaptıkları ancak bir büyücü tuzağıdır. Büyücü ise her nerede olursa olsun başarıya ulaşamaz. Sonunda bütün sihirbazlar secdeye kapandılar. Musa ile Harun'un Rabbine iman ettik dediler.
Firavun, ben size izin vermeden mi ona iman ettiniz? O muhakkak size sihir öğreten büyüğünüzdür. Andolsun ki ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim ve muhakkak sizi hurma dallarına asacağım. Böylece hangimizin azabının daha şiddetli ve devamlı olduğunu bileceksiniz dedi. İman eden sihirbazlar şöyle dediler: Bize gelen bu açık mucizeler ve bizi yaratana karşı asla seni tercih edemeyiz. Ne hüküm vereceksen ver, sen ancak bu dünya hayatına hükmedebilirsin. Doğrusu biz hem günahlarımıza hem bizi zorladığın sihre karşı bizi bağışlasın diye Rabbimize iman ettik. Allah sevapça senden daha hayırlı ve azap verme bakımından da daha devamlıdır. Her kim Rabbine suçlu olarak varırsa şüphesiz ki ona cehennem vardır. Orada ne ölür ne dirilir. Kim de ona bir mümin olarak salih ameller işlemiş olduğu halde varırsa, işte onlara en yüksek dereceler vardır. Adın cennetleri vardır ki altlarından ırmaklar akar. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Ve işte bu küfür ve isyandan arınanların mükafatıdır. Gerçekten Musa'ya şöyle vahyettik: Kullarımla geceleyin yürü, Mısır'dan çık, asanı vurarak onlara denizde kuru bir yol aç. Artık Firavun tarafından yetişilmekten korkmaksızın ve boğulmaktan endişe de etmezsin. Firavun ordularıyla hemen onları takip etti. Denizden kendilerini sarıveren korkunç bir boğulma sarıverdi. Böylece Firavun kavmini yanlış yola sürükledi ve doğru yola götürmedi. Ey İsrailoğulları! Sizleri düşmanınızdan kurtardık ve Tur Dağı'nın sağ yanında size söz verdik. Üzerinize de kudret helvası ve bıldırcın indirdik. Size verdiğimiz rızıkların en temizlerinden yiyin ve bunda taşkınlık etmeyin. Sonra üzerinize gazabım iner. Kimin üzerine de gazabım inerse muhakkak o mahvolur. Bununla beraber şüphe yok ki ben tevbe eden, iman edip salih amel işleyen, sonra da hak yolda sebat gösteren kimse için çok bağışlayıcıyım. Ey Musa! Seni kavminden ayırıp daha çabuk gelmeye sevk eden nedir dedik. Musa, onlar benim izimdeler. Arkamdan beni takip edip geliyorlar. Ben sana acele ettim. Geldim ki hoşnut olasın dedi. Allah, doğrusu biz senden sonra kavmini imtihan ettik. Samiri onları saptırdı dedi.
Hemen Musa öfkeli ve üzgün olarak kavmine döndü. Onlara şöyle dedi: Ey kavmim! Rabbiniz size güzel bir vaad ile söz vermedi mi? Size bu süre mi çok uzun geldi? Yoksa Rabbinizden size bir gazap inmesini arzu ettiniz de mi bana olan vaadinizden caydınız? Onlar dediler ki, biz sana verdiğimiz sözden kendiliğimizden caymadık. Fakat biz o Kıpti kavminin süs eşyasından bir takım ağırlıklar yüklenmiştik. Onları ateşe attık. Samiri de kendi mücevheratını böylece atmıştı. Nihayet Samiri onlara böğüren bir buzağı heykeli ortaya çıkardı. Bunun üzerine Samiri ve adamları, işte sizin de Musa'nın da ilahı budur. Ama o unuttu dediler. Onlar görmüyorlar mıydı o buzağı kendilerine hiçbir sözle karşılık vermiyor. Onlara ne bir zarar ne de bir yarar vermeye sahip bulunamıyordu. Andolsun ki Harun daha önce onlara, ey kavmim, siz bununla buzağı ile imtihana çekildiniz. Sizin gerçek Rabbiniz Rahman'dır. Gelin bana uyun ve emrime itaat edin demişti. Onlar cevap olarak şöyle demişlerdi: Musa bize dönüp gelinceye kadar biz ona tapmaya elbette devam edeceğiz. Musa gelince kardeşine şöyle dedi: Ey Harun! Bunların sapıklığa düştüğünü gördüğün vakit seni engelleyen ne oldu? Neden benim yolumu takip etmedin? Benim emrime karşı mı geldin? Harun, ey anamın oğlu, sakalımı ve başımı, saçımı tutma. Ben senin İsrail oğulları arasında ayrılık çıkardın, sözüme bakmadın diyeceğinden korktum dedi. Musa bu defa Samiri'ye dönerek, ey Samiri, senin bu yaptığın nedir dedi. Samiri, onların görmedikleri bir şey gördüm. Sana gelen ilahi elçinin, Cebrail'in izinden bir avuç toprak aldım ve onu erimiş mücevheratın içine attım. Bunu bana böylece nefsim hoş gösterdi dedi. Musa ona şöyle dedi: Haydi çekil git. Artık senin için hayat boyunca benimle temas yok diye söylemem var. Bir vahşi gibi yapayalnız yaşamaya mahkum olacaksın. Hem senin için asla kaçamayacağın bir ceza daha vardır. Bir de ibadet edip durduğun ilahına bak. Elbette biz onu yakacağız. Sonra da kül edip muhakkak onu denize savuracağız. Sizin ilahınız ancak kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah'tır. Onun ilmi her şeyi kuşatmıştır.
Ey Muhammed! Sana geçmişin haberlerinden bir kısmını böylece anlatıyoruz. Şüphe yok ki sana katımızdan bir zikir, düşünüp kendisinden ibret alınacak bir kitap verdik. Kim ondan yüz çevirirse şüphesiz o, kıyamet günü bir günah yüklenecektir. Devamlı o azabın altında kalacaklar. Kıyamet günü onlar için bu ne fena bir yüktür. Sura üfürüleceği gün ki biz suçluları o gün gözleri korkudan göğermiş olarak mahşerde toplayacağız. Siz dünyada sadece on gün kaldınız diye kendi aralarında gizli gizli konuşurlar. Aralarında ne konuşacaklarını biz çok iyi biliriz. Görüşü en üstün olan ancak bir gün kaldınız diyecektir. Ey Muhammed! Sana dağların kıyametteki durumunu sorarlar. De ki, Rabbim onları ufalayıp savuracak. Böylece yerlerini dümdüz, boş bir halde bırakacak. Orada ne bir çukur ne de bir tümsek göreceksin. O gün hiçbir tarafa sapmadan o davetçiye, sura üfleyenin çağrısına uyarlar. Öyle ki Rahman'ın heybetinden sesler kısılmıştır. Artık bir fısıltıdan başka hiçbir şey işitemezsin. O gün Rahman'ın kendisine izin verdiği ve sözünden hoşnut olduğu kimselerden başkasının şefaati fayda vermez. Allah onların geleceklerini de geçmişlerini de bilir. Onlarsa onu ilmen kavrayamazlar. Bütün yüzler diri ve bütün yarattıklarını gözetip duran Allah'a baş eğmiştir. Bir zulüm yüklenen gerçekten hüsrana uğramıştır. Her kim de mümin olarak salih amelleri işlerse artık o ne bir haksızlıktan ve ne de çiğnenmekten korkar. İşte biz böylece onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Onda tehditlerden nice türlüsünü tekrar tekrar açıkladık ki belki sakınırlar. Yahut onlara bir ibret ve uyanış verir. Hükmü her yerde geçerli gerçek hükümdar olan Allah yücedir. Ey Muhammed! Kur'an sana vahyedilirken vahiy bitmeden önce unutma korkusuyla Kur'an'ı okumada acele etme. Rabbim benim ilmimi artır de. Doğrusu bundan önce Adem'e o ağaçtan yeme diye emrettik. Fakat unuttu ve biz onda bir azim, bir kararlılık bulmadık. Bir vakit meleklere Adem'e hürmet için secde edin demiştik. İblisten başka hepsi secde etmiş, o çekinmişti. Biz de Adem'e şöyle demiştik. Ey Adem! Şüphesiz bu iblis sana ve eşine düşmandır. Sakın sizi cennetten çıkarmasın. Sonra bedbaht olursun, sıkıntı çeker, perişan olursun.
Doğrusu senin acıkmaman ve çıplak kalmaman ancak cennettedir. Ve sen orada ne susarsın ne de güneşin sıcağında kalırsın. Nihayet şeytan ona vesvese verdi. Şöyle dedi: Ey Adem! Sana sonsuzluk ağacını ve çökmesi olmayan bir saltanatı göstereyim mi? Bunun üzerine ikisi de o ağaçtan yediler. Hemen ayıp yerleri kendilerine açılıp görünüverdi. Ve üzerlerine cennet yaprağından örtüp yamamaya başladılar. Adem Rabbinin emrinden çıktı da şaşırdı. Sonra Rabbi onu seçti de tevbesini kabul buyurdu ve ona doğru yolu gösterdi. Allah onlara şöyle dedi: Birbirinize düşman olmak üzere hepiniz oradan cennetten inin. Artık benden size bir hidayet kitap geldiği zaman kim benim hidayetime uyarsa işte o sapıklığa düşmez ve ahirette zahmet çekmez. Her kim de benim zikrimden, Kur'an'dan yüz çevirirse bilsin ki ona dar bir geçim vardır ve onu kıyamet günü kör olarak haşrederiz. O zaman Kur'an'dan yüz çeviren kimse, Rabbim beni niçin kör olarak haşrettin? Oysa ben gören bir kimseydim der. Allah böyledir. Sana ayetlerimiz gelmişti de onları sen unutmuştun. Bugün de öylece unutulursun der. İşte haddi aşanları, Rabbinin ayetlerine inanmayanları biz böyle cezalandırırız. Ve muhakkak ki ahiret azabı dünya azabından daha şiddetli ve daha devamlıdır. Onları yerlerinde gezip durdukları şu kendilerinden önce yok ettiğimiz bunca nesillerin o korkunç akibeti doğru yola sevk etmedi mi? Doğrusu bunda ibret alacak, aklı olanlar için nice deliller vardır. Eğer Rabbinin verdiği bir hüküm ve tayin ettiği bir süre olmasaydı hemen azaba uğrarlardı. O halde dediklerine sabret. Güneşin doğmasından önce ve batmasından önce Rabbini hamd ile tesbih et. Gecenin bir kısım vakitlerinde ve gündüzün etrafında da tesbih et ki hoşnutluğa eresin. Kafirlerden bir kısmına onları sınamak için dünya hayatının zineti olarak verdiğimiz ve onunla kendilerini geçindirdiğimiz şeye, mal ve saltanata sakın rağbetle bakma. Rabbinin ahiretteki rızkı daha hayırlıdır ve daha devamlıdır.
Ey Muhammed! Ehline namaz kılmalarını emret. Kendin de ona sabırla devam et. Biz senden bir rızık istemiyoruz. Seni biz rızıklandırırız. Güzel akibet takva sahiplerinindir. İnkar edenler Rabbinden bize bir mucize getirse ya dediler. Onlara önceki kitaplarda olan apaçık deliller gelmedi mi? Eğer biz onları bundan, peygamber veya Kur'an'dan önce bir azab ile yok etseydik, muhakkak ey Rabbimiz bize bir peygamber gönderseydin de alçak ve rezil olmadan önce ayetlerine uysaydık olmaz mıydı diyeceklerdi. De ki, hepimiz beklemekteyiz. Siz de bekleye durun. Şüphesiz düz yolun sahiplerinin kimler olduğunu ve kimlerin yolda bulunduğunu yakında bileceksiniz. Sadakallahülazim.